Isparta İl Emniyet Müdürlüğü kentte suça ve suçluya geçit vermiyor. Bu kapsamda Asayiş Şube Müdürlüğü, Ahlak Büro Amirliği ekipleri kumar ve fuhuş operasyonu gerçekleştirdi. Ekipler Yayla Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir dernekte yapılan kontrolde kumar oynandığını tespit etti. Kumar oynayan 3 şahsa 19.275 lira para cezası uygulandı. Bir şahsa da kumar oynamak için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem yapılarak 1620 lira kamuya geçirildi. Ekipler ayrıca biri masaj salonu olmak üzere iki adrese daha fuhuş operasyonu düzenledi. 6 şahsa fuhuş yapmak suçundan işlem yapılarak 78.720 lira para cezası uygulandı. Bir şahsa da adli işlem başlatıldı. Ayrıca ilimizde faaliyet gösteren 212 iş yeri de denetlenerek 5 iş yerine mevzuata aykırı faaliyet göstermekten işlem yapıldı.